Facebook ve Instagram reklamlarını kullanıyorsanız son bir yıl içerisinde sistemlerin daha da otomatik hale geldiğini ve artık sistemin çoğu şeye kendisinin karar verdiğini fark etmişsinizdir. Bu durum bazı markaların reklamlarından daha iyi sonuç almasını sağlarken ne yazık ki çoğu markanın reklamlarını olumsuz etkiledi. Siz de reklamlarınızın yanlış kişilere ulaşmasından şikayetçiyseniz Meta reklam panelinde şu ayarı muhakkak yapın. Bunun için Meta reklam yöneticisi panelinde bulunan reklam ayarları kısmına tıklamanız ve buradaki hedef kitle segmentleri kısmına giriş yapmanız gerekiyor. Buraya giriş yaptıktan sonra etkileşimde bulunan hedef kitle, yani işletmenizle haberdar, daha önce etkileşime geçmiş ancak herhangi bir ürün satın alımı yapmamış kişiler, alt tarafta ise mevcutta sizden bir satın alımı gerçekleştirmiş kişileri ayrı ayrı özel hedef kitleler oluşturarak eklemeniz gerekiyor. Burada bir internet siteniz yoksa siparişlerinizi WhatsApp, DM gibi kanallardan alıyorsanız müşterilerinizin telefon numarasını da girebilirsiniz. Meta reklam panelinde yalnızca bu ayarı yaparak satış reklamlarınızın doğru kişilere ulaştığından emin olabilirsiniz.